Eberechi Eze.
Oğlum oraya değil lan, nereye attın Allah kahretsin.
Zidane.
Bak çekiyorsun değil mi? Koyacaksın bak.
Çekerim ya şey yani şu an canlı çekmiyorum da sonradan ekleyebiliyorum ya.
In the right position to cut out the pass.
Ha.
Hı hı.
Zidane. There's good width to this attack now. Decent looking cross played in. They could still do something here.
Oğlum ya yapmayın lan, yapmayın lan, yapmayın lan.
Well, that promising attack has been stopped. A move of real promise now. Oh, they were getting interested there, but not anymore. Oh, a great chance.
Hey.
Oh, superb save. He's done so well to keep that out.
Hey gidi günler hey.
It's been delivered. Well, he got the header in.
Aa, adam bomboş bırakıyorsunuz oğlum.
It's just gone over.
Yeah, I'll be gutted that he didn't score here.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
It's a good delivery, sharp movement in the box, but can't find the back of the net.
Puyol.
Vermo.
Ay ama böyle yaparsan mahvedersin bizi.
Lovely ball, could be a chance.
Offside olması lazım.
Now, this has to be.
Eyvah.
And he's beaten the keeper with a lovely little dink.
Offside yok ha. Abi biz bu defans ne yapacağız ya bu defansı?
A finish of real confidence.
Kötü başladık.
So it's two nil as the ball gets rolling again.
Bunu koyacağım. Boğaç beni mahvetti diye. Hezimet yazacağım, hezimet. Ya bak niye bu kadar mesafe bırakıyordu?
Oh, it's a good ball.
Oğlum adam.
And two becomes three as he completes his hat-trick.
Ben görüyorum buradan yüz elli metreden ya.
A superb performance.
<clears throat>
And the game kicks off with a score three nil now. McManaman. And that's where it ends with possession lost.
Zinedine Zidane. Bugün şov yapıyor.
Zidane.
Kadın futbolunun öncülerinden.
Aa böyle bir şey yok ama ya.
This has to be. And another goal.
Kadın futbolunun öncülerinden
Surely they're home and dry with the win now.
Xabi Alonso.
Well, here's the replay, and it's so impressive how quickly they go from back to front. And then once he's through, there was never any doubt, was there? Hits it hard and true, and the keeper just can't react in time.
Played through nicely. And a goal that's likely all too little to affect the result, but there is still fight left in them.
Could take things forward a notch here. Alexander Arnold.
Eyvah, telefon çalıyor.
That's nicely won to see off the threat.
Ay. Ay. Geri girdi.
Steve McManaman.
Güzel.
On to Keane.
Güzel.
Mbeumo. Zidane! Very, very close, but hit too hard to get the bend that was needed to score.
Zidane bunu at be. Dur babam.
Zinedine Zidane. Kraken's a little careless there as the ball changes hands.
Babam izleyeceğim mi? Yanıma gel istiyorsan. Ya oğlum nereye atıyorsun? Gözünü sevdiğim ya.
Untidy in possession there.
Ayağımızdaki topu gittik rakibe attık ya.
Ake. Possession really is all for them now.
Aha.
Round nicely and in.
Şimdi tamam.
Benjamin Šeško. And the Kraken's work pays off. They have the ball back. What a chance! You could feel the frustration after that.
Ya at bunu be oğlum be.
Possibly should have hit the target.
Bunu at be koçum be. Harikasın.
Perfectly anticipated. Really well won. Good strong tackle. It'll be a throw-in. And the attack is over.
Abi çok seviyorum.
Really good defending.
Ben güzel bir
Nicely played. In behind. Can he finish? Brilliantly kept out.
Ya gerçekten beni çıldırtacaksın.
Oh, just look how he closes the angle down, makes it really difficult, and that is a top save.
İki tane golümü yediniz ya. Bomboş iki tane golümü yediniz ya.
Well, not quite fully away here.
Bak Allah'ım ya Rabbim ya.
Chances won't come too much better than that.
Vallahi çıldırtacaklar beni ya.
And it's been cut out. There's the turnover. Lovely weighted pass. And that's two for him today.
Oy.
A superb performance.
Güzel goldü.
They can't contain him.
Bir Güven
En azından farkı
On that whistle, the first
Güneri klasiği.
biraz kapattık.
half comes to an end.
Biraz kapattım en azından farkı. İyi oldu. Rahatlattı beni biraz.
İkinci yarı bakalım kimler gelecek.
Elini ağzına götürme yavrum. Yavaş ye, tamam mı? Boğazında kalır açlık. İyi misin şu an? Onu yemeye çalışma. Bak burada var. Buralardakileri ye. Hadi bakayım.
And the game restarts. Promising position, this.
Kaçırma onu. Onu kaçırma.
And this could be.
Doku!
It's in. And it really is happening for them now.
Doku doku doku! Maç döndü.
They're right back in the contest.
Paylaşacağım kardeşim. Ayıp ediyorsun ya. Sen iste yeter ki ya.
Sen var ya çok şerefsiz.
Sen var yeter ki iste ya. <laughs>
Çok şerefsiz.
Evet arkadaşlar, duyuyorsunuz, görüyorsunuz her şeyi. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. <laughs> İşte bravo Kompany.
The pass is incomplete.
Havaya girdi takım.
Nicely won.
Havaya girdi. Bak bak bak. Basara bak. Bravo sana Doku. Doku. Evet. Müthiş başladı.
Doku.
O değil. O değil. Bravo. Devam et. Devam et. Ben de. Eyvah Doku.
This could be threatening.
Eyvah gitti. Eyvah.
Pass was read and the ball has changed hands.
Bastı aldı. Bravo Eze.
Could be dangerous.
Eyvah. Müthiş bir gol. dört dört oldu.
The most miraculous
Boğaç şaşkın. Boğaç şaşkın. Bu video yayınlanacak her yerde. Bu video her yerde yayınlanacak. Kardeşim bir an dört sıfır öne geçti ama çok küçümsedi rakibini. Özellikle sordu. Dedi ki bu videoyu yayınlayacak mısın dedi. Ama bu skor böyle bitmeyecek tabii. Küçümsemiyoruz rakibimizi. Çünkü Boğaç iyi bir oyuncu. dört sıfır yapan adam. Bana dört atan adam her an skoru değiştirebilir. Taktikler yaptı, ayarlar yaptı şu an. Baskı var işte. Eze, Eze. Eze Doku. Doku çok çabuk. Doku çok çabuk. Doku. Doku. Doku.
And it's on now.
Doku oldu. beş dört oldu.
A long time to see anything like this again.
Boğaç çok sinirli. Şu an joystick'i her an fırlatabilir. Her an fırlatabilir. Her an. Bitirin onu. Henry'yi. Özellikle Henry çok tehlikeli.
Henry.
Ve Kompany özel transfer edildi.
Lost
O kadar para verdik ona.
Bryan Mbeumo.
Aha gitti.
This might be promising.
McManaman. Steve McManaman direkt içeri doğru girdi. McManaman vurdu. Ey müthiş bir gol. Keane altı dört yaptı. Bağlantı koptu deme de. Kardeşim çok sinirli. Hemen taktiklere giriyor, son ayarlar.
Double quick time.
Olmazsın kardeşim böyle bir şey.
Please let the fun continue.
Olsun olsun. Ben zaten iyi, iyi oyuncuyum. Bakma sen benim öyle goller yediğime. Şimdi müthiş bir pas. McManaman'a yine boş.
Just needs the composure now.
Ayağının dışıyla vur bakayım arka çatala. Dışıyla vur bakayım. yedi oldu bir anda. Müthiş.
Bu maç çok tehlikeli. Her an skor değişebilir. O yüzden garanti oynamamız lazım. Bravo. Doku çok çabuk. Doku çok çabuk.
Pace, this could be dangerous.
Doku çok çabuk. Doku ters çalımları var.
Great work.
Doku'nun ters çalımları var. Ama güzel müdahale.
Now they've lost it.
Eyvah, geçirmeyin onları. Onları geçirmeyin, aferin.
Keane.
McManaman'a doğru. Steve McManaman.
That's a nice forward-thinking pass. A terrific tackle.
Vurmadı. Vurdurtmadı. Kontra atakları iyi oynamamız lazım. Bravo Kompany. McManaman çok çabuk.
This could be dangerous.
Yapma. Güzel pas aslında.
Pressure, but the keeper's done well to defuse the situation. Henry. Maybe that's a misdirection with the ball.
Aman tehlikeli. Sakin.
It's well, well wide.
Kim var? Bellingham gel abi. Bellingham gel, Zidane dinlen. Yaşlandın sen abi. Yaşlandın şimdi bu kadar efor yapamazsın. Sonra pıhtı atmasın benim gibi. <laughs>
Burma.
Müthiş bir pas ama nereye?
They must keep the ball a little bit better.
Yapmayın böyle. Yapmayın. McManaman kademeye gir yavrum.
Henry.
Güzel baskı. Bravo. Hızlı dö- Aa hocam bir şey yok be.
The whistle goes. Free kick awarded.
Tehlikeli bir yer. Bırakın çıksın diyor.
Too much weight put on the pass. Goal kick.
Ulan konsantrasyon eksikliği yaşadım. Bak neyse artık.
Rehavete kapılın.
Bryan Mbeumo.
Rehavete. McManaman döndü. McManaman çok etkili. McManaman çok etkili. doksan dokuz speed'i biliyor musun bunu?
The Kraken's being afforded plenty of room here.
Sen bize yapıyordun bunları eskiden.
Defender in the right place to stop it. Off the defender and a corner to come.
Güzel orta be.
Keeper has that and keeps it in his grasp.
Oo!
Šeško.
Şeşko iyi gidiyor abi. Bravo sana.
Well read to gain possession.
Ama yapmayın işte bak. Bu hataları yaparsanız golü yeriz.
And the defender left behind. Oh, it's a goal!
Bak bu hataları yapmayın işte bak.
And it was really nicely finished.
Çıkarken kaptırıyor. Bu hataları yapmayın işte.
Now, what can they do from here? Could be back in it here.
Ya bak bir anda skor geri döndü.
Oh, that has flown into the net. What a strike! A superb volley. Eberechi Eze.
Yapma be.
A really good interception to take the ball.
Adama niye attın topu ya?
Still pushing forward in search of the equaliser. Oh, they looked in there.
Aferin Mbeumo. Hızlı çık.
Nicely cut out.
McManaman istiyor. McManaman müthiş girdi. McManaman. McManaman harika. Ya nereye vurdun Allah'ım ya Rabbim ya. Beni var ya mahvettin ya. Oyuncu değişiklikleri gelin abi. Delap doksan dokuz speed'le giriyor oyuna. Sancho gel. Salah gel. Ya da dur. Salah ve sağ beki değiştirebiliyor muyuz ya? Ya da şu ondan yapabiliyor muyuz? Aynen, çok iyi. Uzatmalar olursa tam olmuyor. Son on dakika. Skoru korumamız lazım. Skoru korumamız lazım.
What an opportunity that was.
Skoru korumamız lazım.
So late on in the game as well.
Müthiş bir maç.
He's got to take that.
Muhteşem geri dönüşlü bir maç. Bir Boğaç bir ben. Harika.
Not long to go, but there could be something happening for them now.
Eyvah gidiyor ama yerinde müdahale. Aferin. Hiç riske girmedi.
Cleared away and out for a throw.
Direkt vurdu yüz elli beş metre ileriye. Bravo herkes, aldık mı?
Pass was read and the ball has changed hands.
Eyvah. Eyvah. Tehlikeli.
Aa,
Tehlikeli.
Steve McManaman. A chance now for a quick transition.
Oha. Aha gitti. Gitti. Gitti, vurdu kaleci. Bellingham. İyi dakikalar bizim lehimize.
Goes for a throw-in.
Neredesiniz? Gelin.
It's a pretty poor error, to be honest.
Bizde. Bravo.
Didn't have to do that.
Ver. Ver hemen. Ver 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 ver. Eyvah. Müthiş müdahale. Müthiş müdahale.
Need to be better on the ball than that.
Kimse yok. İçeride kimse yok. Oyunu terse çevirmemiz lazım. Aferin sana.
That's not a bad looking ball.
İşte oyunu bilmenin... Aa! Oğlum yapma bunu ya.
That will be a throw-in now.
Bu dakikalarda yapmayın bunları. İki topta kaleye inerler valla. Allah'tan hatayı yaptı.
aa.
Allah'tan hata yaptı. Yoksa tehlikeli.
Sancho.
Bir orta gol getirir be.
Work to beat the challenge.
Bitti maç. Müthiş galibiyet.
Referee blows the final whistle. A disappointing result, at least as far as the fans.
Özellikle muhteşem gidiş gelişler.